10 Temmuz 2018 yılında Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanlığı görevine atanmıştı. Ve bu atamanın ardından birçok kişi Ziya Selçuk'un Milli Eğitim Bakanlığı görevine getirmesini desteklemişti. Hatta muhalefet içerisinden de destekleyenler olmuştu. Ancak gelinen süreç itibariyle Ziya Selçuk istifa etti. Yerine de bakan yardımcısı atandı. Ancak istifasının ardından herhangi bir açıklama yapmamıştı. Daha doğrusu günlerce istifa edeceği konuşuluyordu. Buna bile bir açıklama yapmıyordu. İstifasının üzerinden tam 16 gün geçtikten sonra sosyal medya hesabından Ziya Selçuk bir paylaşım yaptı. Paylaşımına baktığımız anda şunu anladık. Adam gerçekten çok rahatlamış. Bakanlık görevinden ayrıldıktan sonra gerçekten çok çok rahatlamış, bunu anlıyoruz. Bakın. Çokça duyuyorum. Ziya Hoca iyi mi diye soruyorlarmış. Gülücük koyuyor. Çok da mutlu oluyorum. İyiyim çok şükür. Bitirilmemiş kitaplar, yarım kalan yazılar, gidilmemiş yollar, keşfedilmemiş şeyler öğrenilecek, deneyimlenecek ve uygulanacak. Ne çok yenilikle yeniden buluştum. Elimde kocaman bir noktalı virgül taşıyor gibiyim. Virgülden güçlü, noktadan zayıf bir yerde soluklanıyorum. Cümlenin devamını birlikte getireceğiz. Çünkü çocuklar hepimizin. Siyasete acaba noktalı bir virgül mü koydum demek istiyor bilmiyoruz ama bakanlık görevinden istifa ettiği için oldukça rahatlamış görünüyor.